Down. Where you from, nigga? Fuck who you know. Where you from, my nigga? Where you ground?
Her güzel. Ulti atmadan iyi. Oy, çok tatlı oynadım. Burada direkt.
Where you ground?
Herkese merhaba arkadaşlar. Wild Rift'te bugün Jungle'da Kayn oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor, göreceğiz. Öncelikle maviden başlamak istiyorum. Sonra hemen bota gideceğim. Nasıl bir oyun bizi bekliyor. Videoyu beğenirseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Oo, bizim adamlar direktmen bir motora bağlama durumu var. Nasıl söyleyebiliyorsunuz lan? Neyse, sıkıntı yok, olur öyle şeyler. Bakalım bakalım. Öncelikle bota gideceğim. Yani ilk hedefim bot. Ama bot kardeşi, evet o da öldü. Yani muhtemelen motora bağlama durumu olabilir. Ölmeyin la, durun bekleyin, yavaşın. Yavaş ölün. Bir daha vuralım, tamam. Evet, şöyle bir hızlanalım şöyle bir. Tamam. Bizim Veigar ne durumda? Adamsın Garen. Bu arada bunlar ölmeseydin iyiydi Kardo. Bunu da kesersem, bunu da kazanırsam Zümrüt 1'in 4. aşamasını 4. tüpünü doldurmuş olacağız. Yani iki oyun kazanırsam Zümrüt'ten sonraki neydi? Master mıydı? Onu olacağız inşallah. Oğlum ölmeyin lan, ölmeyin. Gel. Güzel. Tat. Amına koyacağım şimdi senin.
Oynadık. Bir an şey gitti arkadaşlar. O ne oldu lan? Ne görüş kısıtlı. Niye öyle oldu? Bu ne lan? İlk defa fark ediyorum ben. Bir an şey gitti. Neydi ya? Ses gidiyordu arkadaşlar o yüzden. Aman koyacağım şimdi senin gibi aletinde senin de ananı avradını sikeceğim şimdi tahtanı ya. Ses gidiyor. Şurayı ben bir daha bir turlayalım bakalım. Köyü bekleteceğim. Ulti atmadan iyi şey yapabildik. Yaklaşırsa adamı keseceğim. Geliyor mu? Oy çok tatlı oynadım. Burada direkt base. Direkt base. Burayı çok tatlı oynadım ha. Ananı satayım. Buradan da çıkarsak. Ananı satayım. Onu atmasam var. Çıkacağım ben. Yani bu mouse beni biraz sinir etti arkadaşlar. Kıracağım en sonunda bu mikrofonu. Allah Allah. Gidip gidip geliyor ses. Tabii geri aldık la bunu. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Orada benim mavi şey çıkmış. Hemen ona dönüşelim arkadaşlar. Çok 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 iyi kastık şu ara. Ha, bizim ama takım motor. Hemen base'imizi atalım. 03 ADC. Çok güzel aga. Adamsınız. Siz de adamsınız. Bol bol ölün. Bir daha gideceğim buraya şeye. Dalın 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 dalın. Dal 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 dal. Çek lan hadi lan. Ha sen ben al. Ha adamsın. O tarafa gitmeyecektik de. Yani pok şey gibi oldu aynı. Affedersiniz de. Çok kötü oldu. Yani dalmalı beni bekliyorlar arkadaşlar.
Oğlum bu bizim Garen ne çıkmış? İtemlere bak, çıktı itemlere. Oğlum ölmeyin lan, ölmeyin lan, ölmeyin lan, ölmeyin lan, ölmeyin lan. Ölmeyin lan daha fazla. Yeter la. Allah Allah. Yeter. Ananı iyi güzel. Sırasını aldık. Şuradan bir gidelim. İlk kuleyi de aldı adam. Görüyor adam beni. Nereye gidiyoruz? İnsan değil bunu yapan diye bir mesaj geldi. Acaba ne yapıyorlardı? Şu ejderi alabilir miyiz diyeceğim de. Oğlum batsana. Şeye basamadım ya. Uf. Yok yok. Zor. Bu oyun biraz zor. Bu oyun biraz zor. Aferin bot yazalım da. Aferin bot. Yok oğlum ben öyle. Kusura bakmasın kimse. Ben surmur vermem bu oyunda. Oynayacaksınız anasını satayım. Hepiniz bir şey yapa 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 oynayacaksınız. Kimse kusura. Hadi lan vurun. Allah Allah. Haydi Allah. Base'imizi atalım. Bak burada adamlara bir oyun döndü biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten oyun döndü. Ne oluyor oğlum ya? Ananı satayım, geliyor adamlar. Sıçratmak zorundaydım. Yoksa onlar beni keserdi vallahi. Base'imizi atalım. Bir daha gidelim o bot tarafına. Çünkü beni yani o adamları kesmezsek bu oyun dönmez. Adamlar direkt çıkıyorlar. Akıllı adamlar oğlum. Sizin gibi 5 kere ölüp de hala dalmıyor. Akıllı adamlar. Sizin gibi 5 kişi 5 kere ölüp dalmıyorlar. Şeye gidecekler. Ah çarpla alaydım, alamadık. Çık. Girme girme. Ananı satayım.
Oğlum önüme geçsene. Öleceğim diyorum. Ya ne yapıyorsun Thresh orada sen ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen ne yapıyorsun aga orada? Kusura bakma, sen ne yapıyorsun orada? Diyecektim de. Thresh bir şey yaptı yani. Adamsın Kardo. Helal lan size. Bu arada biz çok kötü oynuyoruz ya. 4'e 0'dım arkadaş. 5'e 4 nasıl olabiliyorum ben ya? Hadi hadi hadi. Ben giremem oğlum. Şey gibi dolanıyoruz ortalıkta ya. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın agalar çıkın. Daha fazla dolanmayın orada, çıkın. Oğlum çıksana da ne işiniz var? Çıkın işte ya. Üf. O ne oğlum? Aman vermiyor diyor lan. Biraz önce motordu bu şey. Şöyle base'imizi atalım hemen. Kararmayı aldık. Hadi. Ölme lan Kardo, ölme lan.
Tamam hadi. Güzel ona.
Ona da ona da. Koş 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 koş. Ha ne oğlum, niye geçmiyordu? Anasını sat. Tamam güzel oynadık. Orayı da iyi oynadık hadi. Çok iyi oynadık. Çok iyi oynadık. Ben Kardo çıkıyorum. Oğlum
Bu nasıl bir
ölmeyin lan. Bir rakip katledildi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum.
Allah'ım. Kıracağım en sonunda şu telefonu artık. Anasını sikeceğim. Tövbe ezan okunuyor ya.
Telefonun şu ses sistemi benim çok canımı sıktı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani aşırı tilt oldum şuna ya. Şuna bir gireyim bakalım. Oğlum ne oluyor arkadaş? Aşırı tilt oldum şuna. Vallahi gireceğini falan bile fark edemedim ya. Uf, yani şu ses gidip gidip geliyor, sinir ediyor beni ya. Bunu kazanmamız lazım bu arada ama bence kazanacağız ya. Ben kaybedeceğimizi çok düşünmüyorum hala. Yılan dişini de alalım, evet. Adamsın lan Thresh. Adamsın lan sen oğlum. Oğlum onu da tutaydım var ya, benden sana bir like gelecekti lan. Şöyle bir vuralım bakalım. Şuraya bir girebilir miyiz arkadaşlar? ADC kesin. Görüş kısıtlı. Nasıl bir kısıtlama lan bu? Tamam. Sıçrama atmak istemedim. Yalnız bu arada bana adam sövüyor olabilir. Sövmüş olabilir. Kusura bakma Kardo bunun için. Bir an şeye daldık. Bakalım. Şöyle bir pusu pusu pusu. Ananı satayım dur. Pusuyu atamadım. Gitme la dur. Aha. O ne oğlum ya? Lan nasıl bir stun yemek bu arkadaş ya? Oğlum bu nasıl bir yavaşlatma lan? Gelin bence de şuna da alalım hadi. Al aga vur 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 vur. <laughs> Oğlum dalmayın. Ölmeyin işte, anasını sattım yerinde ya. Geliyorlar vallahi. Oha!
Allah'ım rakipten Baron'u da çaldı. Ya baba bu nasıl bir Oğlum bu kadar vurmaması lazım bir anda ya. Vallahi bir anda bu kadar vurmaması lazım. Neyse sıkıntı yok. Baron da çaldırdık. Çok güzel aga. Nice aga. Olur öyle şeyler. Oğlum ama bu kadar hasar. Vallahi beklemiyordum ben ya. Bu hasarlar ne oğlum? Nasıl bir şey la bunlar, vuruyorlar böyle. Oğlum savaşmak zorunda mısınız? He? Savaşmak zorunda mıyız? Zorunda mısınız? Mesela vur vur vur. Ay, her şeyi bir an bastık vallahi var ya. Hadi vurun vurun vurun. Vurun lan, adamsın sen Thresh. Ejderi, en azından bu ejderi biz aldık. Geliyorum Kardo. Thresh sana ben şükürünü atacağım Kardo. Şöyle bir daha vuralım şuna. Totemimizi şuraya bir atalım. Adamın ormanına dönsek nasıl olur? Bence tatlı olur. Buradan şöyle bir eğile bir uçalım. Yalnız dikkat edin oğlum, ölmeyin bakın. O kadar şey yapıyorsunuz. Deli dana gibi dolanıp ölüyorsunuz sonra da. Garen'e bak. Ona nasıl atayım? Helal lan moruk Garen. Helal moruk. Bu oyunu kazandık mı? Lütfen. Kazanmış olalım. Rakip takım teslim oldu. Evet, helal. Sonra